Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen burcu yengeç olanlar, Ağustos 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ağustos ayına. 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nun 12 derecesinde bir yeni ayla Ağustos ayına başlıyor olacağız. Sizin maddiyatla ilgili noktanızı aktif eden bir yeni ay. Yeni gelirler, yeni yatırım metotları ya da mevcut gelirlerinizde bir artış durumu söz konusu olabilir. Bu dönem böyle yeteneklerinizle işler yapıyorsanız, bir projedeyseniz ya da hani böyle hayatta bir ürün ortaya koymakla ilgili bir iş gündeminiz var ise bu dönem burada da çok güzel bir etkileşim sunuyor. Yani çok güzel ürünler ortaya koyabilirsiniz. Projeler konusunda çok parlak fikirleriniz söz konusu olabilir. Bu dönem yeteneklerinizin daha aktive olduğu yine bir dönem. Ancak en belirgin anlamıyla para ve finansal konularda bir hareketlenme, bir yenilik oluşturuyor olacak. Özellikle 12 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun bir etki alırsınız. Şimdi bu dereceye bakacak olursak Vedik sistemde Aşelesha Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Burada olayları önceden sezme durumu verebiliyor. Olaylar karşısında soğukkanlı olabilme etkisi verebiliyor. Biraz böyle daha tutumlu bir enerji de yine oluşturabiliyor. Belki çok fırsatlarla dolu bir kapı var. Siz burada biraz tutumlu bir enerjinizle hani bunu biraz blokaja uğratıyor olabilirsiniz. Bu derecenin böyle bir etkisi var. Geçmişte bir baktığımızda iki farklı zamanda tetiklenmiş bu derece. Biri 8 Ağustos 2021, bir diğeri 5 Şubat 2023 tarihi. O dönem neler yaşandı? Bir göz atın. Bu dönem bunun bir benzerini yaşıyor olabilirsiniz. Sonrasında da Merkür Retro'ya başlıyor olacak ve Ağustos ayının ağırlıklı çoğunluğunda Merkür Retro. Merkür'ün retro olmuş olması aslında hepimizin bildiği teknolojik şeyler almak adına uygun bir zaman değil. İletişimsel problemler ve pürüzlere açık bir zaman dilimi. Özellikle bu dönem 5 Ağustos'tan 15 Ağustos'a kadarki zaman dilimi. Sizin daha çok kardeşleriniz, komşularınız ve buradaki ilişkilerde biraz problemler verebiliyor. Kardeş, kuzen, komşu, taşıt almak, elden çıkarmak, evrak belgelerle ilgili imzalanması gereken bir şeyler var ise burada bir şeyler gözden kaçıyor olabilir. İletişimsel problemlerle birlikte bu dönem aslında olayları çok doğru düşünememe, doğru bakamama ya da biraz fazla subjektif bir bakış açısı verebiliyor kişi. Yani bu bağlamda bir etki oluşturabiliyor. Ve burası 15 Ağustos'tan sonrasında artık Aslan Burcu'nda retroya başlayacağı için sizin parasal mevzularınıza gelecek konular. Yani 15 Ağustos'tan 29 Ağustos'a kadarki zaman dilimi ise parasal mevzularda bir şeylerde problem yaşayabilirsiniz. Yatırımlar, yanlış yatırımlar olabilir ya da yatırdığınız şey hani orada biraz değer kaybedebilir. Bir konuyla ilgili para hani yatırımları konusunda bir konuyla ilgili bir bilgi öğrendiniz. Bu bilgi çok doğru aktarılamıyor olabilir. Bundan kaynaklı bir sorun verebilir. Tabii hani burası parayla ilgili konularda.
Kişinin böyle biraz ufak tefek sorun ve problemler yaşayabileceği bir etki oluşturuyor Merkür'ün retro hareketiyle. Burada bir de geçmişte para kazanmak niyetiyle yapacağınız girişimler bu dönem sonuçlanıyor ya da bu dönem bir haber geliyor. Bu dönem tekrardan kapınızı çalıyor olabilir. Geçmişteki bir mevzunun, para ile ilgili bir mevzunun bir borç vermişsinizdir, bu geliyor olabilir gibi bir etkiyi de yine oluşturabilir. 15 Ağustos 29 Ağustos tarihleri arasında. Merkür burada Aslan Burcu'nda geri harekette olacağı için. Sonra geliyoruz 19 Ağustos'a. Burada Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Hem de birçok kare açı kalıbının olduğu bir zaman dilimine denk geliyor. Sizin de biraz 8. ev gibi aslında zor bir mesele ya da böyle krediler, bankalar, borçlar, vergiler, alacak verecek konuları, miras konuları ya da cerrahi müdahalelerle ilgili bir konuyu aktive edebilir. Sizin cerrahi müdahaleniz değil ise yakın çevrenizden birebir vakıf olduğunuz, gördüğünüz birinin böyle bir durumu söz konusu olabilir. Burası biraz genetik ve bu tip hastalık ve konuları da tetikleyebiliyor. Ve böyle alacak verecek borçlar vesaire hani bu konuların aktif olduğu bir noktada bir dolunayınız var. 27 derecede. Şimdi bu derecede özellikle böyle genelde kişi biraz kendi ritminde, kendi doğasında olabiliyor. Yani birilerine biraz kulak tıkıyor olabilirsiniz. Zaten Merkür de retro, yani siz bu dönem aslında çok doğru düşünememe etkisi de verdiği için hem de birilerine kulak tıkarsanız haliyle hani süreç biraz daha kişi için çok hani menfaatine bir şekilde ilerlemiyor olabilir. Ve bu dönem eğer böyle bir hani dolunay enerjisi şudur. Bir şeyler artık sonuca gelir. Artık sonuçları artık hani gündem tamamlanır. Bir borç kapanıyor olabilir. Bir ameliyat gerçekleşiyor olabilir. Burada belki sürecin daha kolaylıkla işlemesi ve ilerlemesi adına birilerine böyle desteği ve eline hani ihtiyaç duyuyorsunuzdur ama bunu böyle istemiyor olabilirsiniz. Kendi doğanız, kendi doğrularınız hani dan kaynaklı. O nedenle burada biraz da şanslı olan şeyleri kullanamama etkisi de yine verebiliyor ve bu bağlamda biraz daha hani zorlayıcı bir etki oluşturuyor diyebilirim. Ve burada yakın bir gezegeniniz var ise 27 dereceye biraz daha yoğun etkilenirsiniz. Ve bu derecenin zaten bu dolunayın olduğu zaman diliminde birçok kare açı kalıbı olacak. Hem Mars'ın Satürn'de hem Güneş'in Uranüs'te vesaire kare açı kalıpları var. Jüpiter'in keza Satürn'le de hemen bir gün sonra bir kare açı kalıbı olacak. Oradan da biraz gerilimli zamanlar. Yani kendi içimizde bir gerginlik hissiyatı verebiliyor ya da böyle hani biraz pasif agresif bir ruh halinde hissedebiliriz kendimizi. Hani bu bağlamda bir etki oluşturabilir. 20 Ağustos'a geldiğimizde benim hani en çok önemsediğim Jüpiter'in Satürn'le bir kare açı kalıbı olacak. Bu da şunu biraz verecek. Kendi içsel huzurumuzu oluşturmak, kendi vicdanen rahat olmamızın önünde hep böyle birilerinin blokajı ya da birilerinin baskısı, birilerinin etkisi olabilir. Yani bir şeyleri kendi vicdanımız rahat olsun diye yapmak isterken burada hani ister istemez birilerine etkileniyor, birilerinin ne dediğiyle hareket ediyor olabiliriz ve bundan kaynaklı ruhsal olarak huzurlu hissetmek konusunda böyle bir blokaj durumu söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu tarih yani 20 Ağustos ve civarı günler Bir yurt dışı niyetiniz var ise uzaklara yerleşmek, yurt dışı, uzak ülkeler, işte vize başvurusu vesaire gibi. Burada da yine biraz kısıtlayıcı enerjiler olabilir. Hani süreçle ilgili biraz fazla engeller söz konusu olabilir. Sonra 29 Ağustos'ta Merkür düz seyre başlayacak. Aynı gün Venüs de Terazi burcuna geçecek. Aslında böyle Ağustos'tan sonrasındaki süreç, yani Eylül ayı çok keyifli, bereketli. Hem böyle iletişimsel problemlerin ortadan kalktığı, hem böyle ilişkilerde daha diplomatik yanımızın aktif olduğu bir süreç bizi bekliyor olacak. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Rezzak esması çıkmış. 308 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.